Bir, piyasayı bilmiyor gerçekten. Yani bir ticareti biliyor olabilir, belki yapabilir ama piyasayı bilmiyor. Piyasalar böyle işlemez. İki, ekonomiyi bilmiyor. Yani sen Türk lirası yüzde yirmi üç faiz veriyorsun diye dolar niye düşsün yüzde yetmiş beş enflasyonun olduğu bir ortamda? Yani gerçekten kötü. Yani kendisinin kişiliğine laf etmiyorum. İyi niyetli, pozitif enerji saçmaya çalışan biri. Ama herkes, yani ben de badminton oynayamıyorum mesela. Oynarken laf ediyor muyum kimseye? Kötüysem kötüyüm. Sen de ekonomide kötüsün. Yani bu onun bir, ikincisi de bunu kendi istemedi. Oraya geldi, kendi oturtuldu. Şimdi suç da bulamazsın. Niye? Adam dedi, ben ekonomi bakanı olmalıyım diye ortada dolaşan bir adam değildi. Adam geldi, oturtuldu. Hayır ben oturmam bilmiyorum diyecek hali de yok. Yani demeliydi belki ama diyecek hali de yok. E haliyle işte ekonomiyi kim yönetiyor? Nebati. E, ekonominin durumu ne? Sormana gerek yok. Yani hikaye zaten belli. Kimin yönetildiğini söyle. Bana bir futbol takımının futbolcularını söyle. İki futbol takımını karşılaştırayım. Kimin kazanacağı belli gibidir zaten. E bu da öyle. Çok büyük sürpriz olmazsa Türkiye bu maçı zaten kaybetmiş durumda. Şu anda yüzde yetmiş ikisi dolara endeksli Türk lirası en son açıklanan ki Merkez Bankası'nın elinde şu anda müdahale edebilecek, hazinenin parasını falan da koysan yirmi milyar doları var. Yani yirmi milyar dolardan fazla satamaz çünkü brüt de bitti. Yani şöyle brüt de bizimdi diyordu, onu da bitirmeyi başardılar. E bunun işin cari açığı var. Neyse ki petrol fiyatları biraz düşüyor. Turizmden inşallah gelir. Ben çok ummuyorum ama iki bin on dokuzdan beri bile yüzde beş aşağıdayız. iki bin on dokuz normal bir yıldı. Sonra pandemiye girdiğimiz yıldı. O yüzden iki bin on dokuzu kendime örnek alıyorum. E iki bin on dokuzdan yüzde beş aşağıdayız. Gelenler, yani bu kadar Suriyeli, bu kadar Afgan göçmenin olduğu bir ülkeye turist gelir mi? O çok bir ayrı hikaye. Yani insanlar e, Antalya kıyılarını yakında göreceksiniz. Yani turistler de rahatsız olmaya başlayacak. Ya Türkiye'ye gidilmez demeye başlayacak ve turizm gelirleri şu anda onlar farkında değiller. Yani yurt dışından pazarlanırken size otelin en güzel halini gösteriyorlar ama o kıyıları göstermeye başladıklarında e, halkın gireceği butik oteller var. Bütün oteller beş yıldızlı oteller değil. Yani turizm de otuz milyar dolar bence hikaye ki onlar kırk milyar dolar bekliyorlar. Hadi otuz milyar dolar hikaye olmasın. otuz milyar dolar gerçek olsun ama sadece enerjiye bu yıl için vereceğimiz para <coughs> yaklaşık doksan milyar dolar. Enerji dediğim petrol ve doğalgaz var bunun içinde. E sen doksan milyar dolar veriyorsun, otuz beş kırk milyar dolar gelse ne fark eder? elli milyar dolar açığı nereden kapatacaksın? İhracatla. E ihracat için ne yapıyorsun? İthalat yapıyorsun. E tamam. Yani bunlar hadi birbirini götürse yine de on on beş milyar dolar bir para kaybedeceğiz. Çünkü Türkiye'den mesela beş milyar dolara yakın para çıktı yılbaşından beri. Borsadan ve tahvillerden. E sonra en son Credit Suisse galiba Türkiye'deki özel sektör tahvillerini satın diye bir rapor yazdı. Şimdi kamu tahvillerini satın anlarım, borsayı satın anlarım. Özel sektör tahvilleri zaten başlı başına bir risktir. Bunu alan bu riski görmüştür. Ama özel tah- özel sektör tahvillerini satın demek, yani şirketler de yavaş yavaş zor duruma girmeye başlıyor. Hadi yavaş yavaş uzayın diye rapor yazmak demek. E, insanlar uzasınlar da bu çıkacak paraları yerine koyabilecek bir para gelmiyor. İşte en son Arap şeyi geldi. Arap şeyine bakıyorsun, kur swap anlaşması yapmadı. Yani şimdi aslında bu işin iki bacağı var. Birincisi, swap anlaşması yapsak ne fark edecek? Yani şu anda Türkiye'nin yirmi üç buçuk milyar dolarlık swap anlaşması var. Ama bu o ülkelerin para biriminde. Yani Katar'la yaptığımız, Katar para biriminde, Çin para biriminde, Kore para biriminde, Azerbaycan para biriminde. Yani sadece onlarla yaptığımız alışverişler sonucu e, bu parayı kullanabiliriz. E, bu parayı kullanmanın da çok büyük bir anlamı yok. Yani bizim ihtiyacımız olan dünyanın kullandığı majör para birimleri. Yani dolar, euro, yani Japon yenine bile ihtiyacımız var. Japonlar bizde yapmadı ki o kadar gittik hastane adına Çam Sakura, Çam Sakura Hastanesi koyduk şey yapacağız diye, swap yapacağız diye. Peki bu ülkenin mesela Arapların parasını Araplar mı yönetiyor? Mesela Arapların en büyük paralarından biri ki metal işlerini hep orada yapıyorlar. Aramco'nun paraları orada, Hollanda'da. Yani İngiltere'de esas çok büyük var. E Amerika'da var. Şimdi bunları kim yönetiyor? Fon yöneticileri yönetiyor. Ve diyor ki Türkiye'ye on beş milyar dolar aktarın. Bu o kadar kolay değil. Oradaki fon yöneticisini ikna, ikna edeceksin. Yani çünkü Arapların paraları Arapların değil. Sorun orada. Yani kendin harcarken sorun çıkmaz. Ama gidip bir ülkeye verirken mesela Araplar gidip Rusya'ya para verebilirler mi? Mümkün mü? E biz bu Araplarla geçen seneye kadar kanlıydık. E onlar Sisi'yi destekliyorlardı şeyde, Mısır'da. E biz İhvan'ı destekliyorduk. Yani hikaye çok farklıydı. Suriye'de onların desteklediği farklı. İran'da onların desteklediği. Yani hikaye her zaman biz Katarlı olduk. Adamlar Katar'ı neredeyse kesip ada yapacaklardı. Kendi topraklarını kesip ada haline getireceklerdi. Yani ya Katar ya biz demişlerdir kuvvetle muhtemel. Senin Katar'la yaptığın ülkeye vermez. E kendi paralarını yönetmiyorlar ama büyük bir umutlarla geldiler. Belki ki verirler yine beş milyar. Yani Türkiye'den ucuzunu nerede bulacaklar ama bunun e, karşılığında bir şey alırlar. Yani Arap dediğimiz adamlar salak değil. Arap dediğimiz adamlar bakma çok zeki adamlar ve bunların hepsi yurt dışında yetişmiş adamlar. Ekonomist diyen adama ekonomiyi ters giydirirler. Yani biz mesela on beş milyar dolar karşılığı Katar'la e, bir swap yaptık. Ya Katar'ın emisyon hacmi o kadar neredeyse. Yani bütün emisyonunu gidip de biz yurt dışında Katar parasını satabilir miyiz? O sadece bilanço makyajlamak için yapılan para. Ha, Amerikan doları olsa çok, iş çok farklı yerlere gider. Yani ya da euro olsa. Çünkü bizim euro ile çok ciddi ihracatımız yarısı euro bazında. E, bütün ithalatımız neredeyse ham maddeleri dolar bazında alıyoruz, enerji dahil. O zaman dolar euro işimize yarar. Ama diğer ülkelerin para birimleri hiçbir işimize yaramaz. Yani hadi yapsak. Yani yapsak hiçbir anlamı yok Suudi Arabistan'la yaptığımızın. Ama E, bilanço makyajlanır. Aa bak brüt rezerv yüksek gözükür ama biz hesaplarken zaten net rezervi o biz swapları düşüyoruz. Yapılan swap, bankalarla olan swapları düşüyoruz. Brüt paradan neti düşüyoruz. İşte kısa vadede ödenecek borç düşüyoruz. Bir anda eksi altmış milyar dolar buluyoruz. Zaten benim için öyle çok fark edecek, ekonomistler için çok fark edecek bir hikaye yok. Ama diğer yandan yapmadılar. Bu daha kötü. <laughs> Yani yapsalardı bari. Yani niye yapmadılar? Yani adamlara halı serdik, gece eğlence düzenledik. Daha ne istiyor yani? Kimin evinde bulur böyle bir hikaye? Ki yani Arap basınına yansımış resimleri ben Twitter'da görmüş durumdayım. Enteresan olarak yani çok iyiye gitmiyoruz. Ne taraf hareket etse işin açıkçası ters bir tepkiyle karşılaşacaktı. Haliyle ölü numarası yapması, kulağın üzerine yatması en mantıklı çözümdü. Nitekim en mantıklı çözümü yaptılar. Çünkü faiz arttırsalar bu sefer faiz arttırma patikasına mı girildi? Yani devamı gelecek mi soruları gelecekti. Şimdi insanların bu faiz düşürme hikayesi Merkez Bankası hedeflerinde yıl sonunu yüzde on iki faizle kapatacağız öngörüsünün işte iki tane yüz baz puan indirim yapacak. Birini şu anda Haziran'da yapar, birini sonbaharda yapar düşüncesiyle e, öne sürdükleri bir hikayeydi ama ya indirse, çıkarsa, sallasa hiçbir şey fark etmiyor bu saatten sonra. Şimdi bakıyoruz Merkez Bankası'na, buradaki en önemli hikayesi diyeceğim. Aslında hiçbir önemi yok ama mecburen bir şeyi tartışmak zorundayız. Yani benim için ha köşedeki merkez büfe ha Merkez Bankası yazdıklarının da hiçbir önemi yok ama yazdıklarına e, önemli olarak görülen gerekirse ilave tedbirler alınacaktır. Yani gerekecek. Yani gerek, ilave tedbir nedir? İşte e, ilk başta kredileri kısmaya çalışacaklar. Şimdi o kadar farklı boyuttalar ki yani geçen gün kredi garanti fonu için altmış milyar dağıtacaktı. Bunu yüz milyara çıkartacağız denildi. Ve kırk milyar lira çok ciddi bir rakam. Bunu nereden bulacak? Nereden yaratacak? Ama ilave ek tedbir dediği, sıkılaştırma dediği piyasaya para vermeyi azaltacağız demek. Şimdi sen hem kredi garanti fonunu yükseltip hem piyasaya para vermeyi azaltmayı nasıl yapacaksın? Yani birbiriyle uyuşmayan bir sürü açıklama mevzu bahis. Ve bu yani birbirine uyuşmayınca da haliyle bir şey uygulanamıyor. Şimdi bugün faizi arttırsa beş yüz baz puan dolar gerilerdi. Niye gerilerdi? Ya bunun devamı gelecek derler. Bugün yüz baz puan düşürse ne fark edecekti? Şu anda Türkiye'de yani bu Merkez Bankası'nın açıkladığı faizin önce ne olduğuna tekrar bakalım. Merkez Bankası'nın açıkladığı faiz bankalarla kendi arasında yaptığı haftalık repo faizi. Aslında kullanılabilen bir faiz değil. Ne mevduatlarda kullanılıyor, ne kredi oranlarında kullanılıyor. Alın işte bu G E S, geliri endeksi senetlerde minimum yüzde üç, yirmi üç, maksimum yüzde yirmi beş faiz verildi. Yani aslında onlar da farkında ama şimdi bir yemin ettim ki dönemem ayağındalar şu anda. Yani kendilerini rezil etmemek için ya biz düşürdük, bir halt ettik. Meğer gerçekten dünya böyle dönmüyormuş. Bir de mesela bu yazı yazarken önemli olarak gözükenlerden ne var?
Dünya mesela ikiye ayrışmış durumda. Kimileri daha sıkı politika, para politikasıyla faiz düşürüyor. Kimileri faiz arttırıyor diye bir lafa getirmiş. Dünyada faiz düşüren bir Rusya var. E Rusya da zaten önce dokuz buçuğa sonra yirmiye çıkardı. Sonra parası o kadar çok değerlendi ki biraz daha değerini azaltayım diye faiz düşürdü ama zaten kapalı bir ekonomi halinde Rusya. Yani dünya ikiye ayrışmış durumda değil. Bazıları durup biraz bekliyor ama çoğunluk hızla faizleri çıkartıyor. Bugün Norveç sıfır virgül yirmi beş beklenirken sıfır virgül elli baz puan birden çıkardı faizi. Amerika işte sıfır virgül elli beklenirken yetmiş beş çıkardı. Şimdi bir konuşuluyor ve sıfır virgül yetmiş beş konuşuluyor, arttırmaya da devam edecekler. Yani dünyada ayrışma falan yok. Bunlar farklı dünyadalar. Yani dünyada değiller. Faizin önemi nedir derseniz, ya faizlerin bunun olmasının önemi nedir? İşte en fazla enflasyonla karşı karşıya kalıyorsunuz. İşte yüzde yetmiş beş yaklaşık İstatistik Kurumu'nun açıkladığı yüzde yüz elli gerçek enflasyon ki acaba bunu biz bu sosyal medya yasasından sonra dile getirmeye devam edebilecek miyiz? Yanlışlıkla bir yıl sonra iktidar değişirse bu yasa kimi vuracak? Zaten basının yüzde doksanı onların elinde. E şimdi yüzde on için mi bunu, yani bir sosyal medyayı kontrol edemezler zaten. O zekaya sahip değiller. E o yüzden yani iki gün sonra aynı yasayla kendileri karşı karşıya kaldıklarında ve bu yasa değiştirilmediğinde ve bunla soruşturmalar emir üzerine açıldığına göre, atıyorum şu anda yandaş gazeteler yalancı haber yapsalar bile, yalandan haber yapsalar bile kimse emir vermiyor. Ama bir yıl sonra iş değişirse e, kanunda yazıyor, anayasada böyle bir şey var ve sen yalan söylüyorsun. Çünkü en çok yalan söyleyen ne? Mesela tarayın basını, en çok yalan söyleyen en dinci olan Akit. Yani Akit kadar yalancı bir gazete var mı? Akit'te sağlam adam kalmaz. Yani Akit'in yalancı olmadığını bilmeyen var mı? Ya da Sabah. Yani bunlar yalancı gazeteler. E, yalancı olduğuna göre ya işte iki gün önce dediklerini tekrar geri alıyorlar. E, ne oluyor böyle olunca? Onları vurur. E tabii böyle çıkmaması gerekir. Yani bu yani alçaklara kar yağdı üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Ama yani erken seçim şu anda Ekim Kasım'a alması büyük bir intihar parti için. Ama diğer yandan ek bütçe çıkarma ve bu ek bütçe çok ciddi anlamda çok yüksek meblağlarda çıkan bir ek, ek bütçe. Yani bu, ya bütçe gibi ek bütçe çıkardılar. E, üzerine üstlük yani daha işler daha da iyi gitmeyecek. Gitme şansı yok. Matematik olarak bakıyorsun enflasyon belki biraz geriler baz etkisiyle ama yine çok yüksek kalmaya devam edecek.